Merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Levent Demirkaya. MATLAB Onramp kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümde kalmıştık. 3. bölüm 4 parçaya bölünmüş. MATLAB masaüstü ve web uygulamasının farklarını belirten bir video ile devam ediyoruz.
When you start MATLAB, the default layout contains three main windows: the command window, the workspace, and the current folder.
Burada bize MATLAB'ın ana ekranında 3 adet 3 parça bölümden oluştuğu söyleniliyor. Komut satırı, workspace yani çalışma alanı ve bulunan dosyanın dizini. Burada gördüğümüz üzere dosyanın dizininde 3 tane farklı dosya bulunmakta. Data adındaki bir MATLAB uygulaması, Double adındaki bir resim uygulaması ve Element adındaki bir ofis uygulaması bulunmakta. Workspace'imiz ise henüz boş, yani herhangi bir komut girilmemiş.
In the command window, you can enter MATLAB commands and they're executed as soon as you hit enter. The interactions you've completed so far have worked this way. Some commands create new MATLAB variables, and these variables are displayed in the workspace. Entering commands one by one in the command window is a quick way to try something out and see the result. However, solving problems often requires a sequence of commands.
Şimdi burada ilk başta anlattıklarında Command Window'da eski kullandığımız gibi satır satır her bir elemanı ve değişkeni tanımlayarak Workspace'e ekliyorduk ve onlar üzerinden çeşitli formülleri yaratıyorduk. Bugün ise bir döngüleri bir dizi içinde, yani bir akış içerisinde kullanmayı gösterilecek.
You can organize all your commands and their output together by creating a live script in the MATLAB editor.
Bunlar da bu akışı yaratmak için ise MATLAB editörün Live Script özelliği kullanılıyor.
To create a live script, click New Live Script in the toolstrip.
Burada gördüğümüz üzere sol üstten tıklayarak Live Script'i oluşturuyoruz ve MLX uzantıya sahip bir dosya oluyor. Geçenki bölümde anlattığımızda mat uzantıya sahipti dosyamız.
You can now enter your commands in the gray code box. Switch to text mode to add some description.
Buraya mesela text moda basarak üstüne kod harici bilgiler, başlıklar da girebiliyoruz.
You can now run multiple commands at once by clicking the Run button. This evaluates all the commands in order.
Burada Run tuşuna bastığımız zaman bütün kod sıraya göre çalışmakta.
The output appears in the pane on the right, but you can click these buttons to change the layout so the output appears immediately after the command that created it.
Buradaki ikinci seçeneğe tıklarsak bütün çıktılar alt alta gözükmekte. Yani bölümlere ayrılmış şekilde gözüküyor. Onun altında hemen çıktısı gözükmekte.
Either way, you can see how the code relates to the output. And if you click on a result in the output pane, the command that created it is shown in the editing pane, and vice versa.
Buraya da tıklayarak sol tarafta yazılan kodun hangi bölüme ait olduğu, hangi bölümde olduğu gözükmekte.
You can also break your script into sections, which allows you to run just a portion of your code at a time.
Buradaki Section Break tuşuna bastığımızda ise kod bölümlere ayrılıyor ve hangi bölümün hangi çıktı üretili gözükmekte.
To run a single section, click the Run Section button.
Böyle break'e ayrıldıktan sonra ise Run Section butonuna basıldığı takdirde mesela burada 4, 5, 6. satırlar çalışmakta.
Saving your live script saves the code, output, and descriptions.
Bu sayede Save tuşuna bastığımızda ise istersek internete, istersek masaüstü bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz.
You can share this interactive document with other MATLAB users so they can understand your ideas, run your code, and experiment for themselves.
Ve bu sayede bunu aynı zamanda paylaşıma da açık oluyor. Başka kişilerle de paylaşabiliyorsunuz kodunuzu.
Or to share your results with anyone regardless of whether they have MATLAB, you
Eğer paylaşılacak kullanıcının MATLAB uygulaması bulunmuyorsa isterseniz PDF veya HTML tarzında da kaydedebilirsiniz.
can save your script as a static PDF or HTML document. Different people have different working styles, so you can customize the desktop as you see fit.
Mesela az önce Workspace bu taraftaydı. Şimdi bu tarafa aldılar. İstediğiniz gibi devam, bunu kendinize uygun şekilde düzenleyebiliyorsunuz.
Maximize the MATLAB editor or select one of the layouts to use live scripts and the command window together.
Layout tuşuna basarsanız oradan ilgili seçmeleri ve dizaynı yapabilirsiniz.
In this course, you'll use the live editor to complete series of tasks. The command window and workspace will be minimized, but you can open them anytime to try out commands or view your variables.
Bu kursta şimdi Live Editor ile ilgili tasklara geçelim. Şimdi ilk taskımızda bizde istenen buradaki oluşturulan zaten farkı görüyorsunuz. MLX uzantısı var. Create script adındaki dosyaya r eşit 3 değişkenini 3 değeriyle birlikte atıyoruz. Workspace'imize bakıyoruz. Burada da gördüğümüz gibi r eşit 3 olarak double olarak tanımlanmış. İkinci taskımızda ise bu r eşit 3'e x eşittir x değişkenini oluşturuyoruz ve pi çarpı r kare fonksiyonunu tanımlıyoruz.
X'imizin değeri de 28.27 olmuş. Bu da aynı şekilde Workspace'te gözüküyor. Further Practice kısmını atlıyoruz. Ve diğer bölüme geçiyoruz. Run Scripts bölümünde ise bizden istenen R değerini güncelleyip buradaki Run butonuna basarak çıktısını incelemek. R'nin ilk değeri 3'müş. Bunu düzenliyoruz 0.5 olarak. Ve buradaki Run tuşumuza basıp bu çıktıları elde ediyoruz. Sonra Submit yapıyoruz. Evet, kodumuz doğru çalıştı. Further Practice bölümünü geçiyoruz. Son olarak Debug MATLAB Code adlı task'tayız. Üçüncü bölümde. Şimdi kodun ilk kısmında önce bir R değişkeni oluşturulmuş. 3 değeri atanmış. Hemen ikinci satırında 6 değeri atanmış. Yani arada kod olmadığı için bu mesela sarı olarak gözüküyor kod hatası. Value assigned to variable might be unused. Mesela kullanılmayan bir değişkene değer atanmış gibi bir uyarı veriyor ama bu bir hata değil, yani sadece uyarı gibi. İkinci kısımda Calculate Area bölümünde ise mesela burada invalid use of operator hatası alınmış. Burada pi çarpı r kareyi yazacak ama iki tane mesela çarpı operatörü kullanılmış. Burada da hata var. Bunun tekini siliyoruz. Pi çarpı r kare olarak düzelttik. Hatayı düzelttikten sonra submit ettiğimizde kod düzeltilmiş olarak gözüküyor. Further Practice kısmını geçiyoruz. Ve böylece dördüncü ünitemiz olan vektör ve matrisler kısmına geçmiş oluyoruz.